Alttan giriş yok abi.
Vergil abi. Bunu söndürürsek çok iyi olur. Öbürüne bulaşacağız yoksa. Buraya tırmanır o. Buna gittik artık. Şu anda gidiyor. Şu an gidiyor ama. Orayı da söndürebiliriz. Abi şunu ilave edek mi? Bu, bunun üstü taş mı?
Saç saç saç.
Altı tahta var. Altı tahta. Ya o zaten bitti. Kapatayım da bağlıyor mu o zaman?
Allah korusun. Allah beterinden korusun. Çok kötü çok. Allah'ım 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 yardım et Allah'ım. Allah'ım yardım et Allah'ım.
Beşdere Köyü Çobangil Mahallesi'nde yangın var. Yönetim arkadaşlarım bilginize.
Üç ev gitti. Şerefettin abi gitti. Şerefettin abi. Abin de yok.
Beyler öbür taraftan vurulmuyor. Duvarı geliyor, vurulmuyor. Öbür duvarı geliyor, vurulmuyor. Buradan vuracağız oraya. Aynen değil mi? Öbür taraftan nereden geliyor? Öbür taraftan vuracağız. Bak şu bölgeye yapacaksın. Bak şu bölgeye.
Bak şu sen benim tuttuğum yere vursana bir.
Duvarı geliyor, vuramıyoruz.
Bizim ilk bizimki oradaydı zaten arkadaşlar orada çalışıyordu. Tut şöyle.
Ben oradan geldim buraya. Ben aşağıya
Bak yukarı çık gidiyor şu an.
Şu tüpü görüyorsunuz değil mi? Ben soğuttum da.
Bir şey olmaz ondan. Girmeye gerek yok.
Burası komple şey miymiş? Ağır mıymış abi?
Ağır girme sakın bak basma.
Alt kat ahır komple.
Bir sen bir tut bakayım. Ben tutayım ben biraz. Bak şuraya dur. Benim ateş olan yerlere dur kardeşim. Bak daha kötü değil. Aşağıda bir şey yok ki.